Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. Son yılların en önemli bursluluk sınavına doğru gidiyoruz. Bu sene bursluluk sınavını kazanmak çok ama çok kolay olacak. Diğer senelere göre çok kolay olacak diyoruz. Öncelikle başlamadan önce bu sınavı size kazandıracak bilgileri vermeden önce çok önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Bu videonun açıklama kısmında bir oynatma listemiz var. 2023 bursluluk sınavı oynatma listesi. Hemen bunu size göstermek istiyorum. 2023 bursluluk sınavını kazanmanız için bu oynatma listesi sizin için çok, çok ama çok önemli olacak. Buradaki videoları en az 2 kere, 3 kere, 4 kere izleyeceksiniz. Bazı videoları iddia ediyorum. Kazanmanız için tüm bilgiler burada yer alacak. Oynatma listelerine tıklıyorsunuz ve hemen orada bursluluk 2023 bursluluk iokbs oynatma listesi diye görüyorsunuz. Şu an 6 video var. Bununla birlikte 7 video olacak. Sınava kadar 50-60 tane burada video olmasını planlıyorum. Buradaki oynatma listesini açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında da bulacaksınız. Mutlaka ama mutlaka kontrol edin ve o videolar başucunuzda dursun sevgili öğrencilerim. Şimdi gelin basit gibi görünen ama sınavı size kazandıran ya da kaybetmenize neden olan bilgilere bir göz atalım. Çünkü her sene bazı öğrencilerin, birçok öğrencilerin bu bilgilerden dolayı eleniyorlar. Sınav 3 Eylül'de olacak. Siz saat 10'da soruları çözmeye başlayacaksınız. Saat 9.30'da sizi içeri almaya başlayacaklar. 10 itibariyle siz soruları çözmeye başlayacaksınız ve 120 dakika süreniz olacak. Toplamda 100 tane soruya 120 dakika. Burada bizim bir kuralımız var. 72 saniye kuralı. Bir soruya 72 saniye süreniz var. 72 saniyeyi aştığınız her an itibariyle siz bu sınavda kendinizi geriye doğru atarsınız. 72 saniyeyi aşmıyoruz. A, B, C ve D 4 tane şıktan oluşacak sorular. Ya hocam bunu niye bize söylüyorsunuz? Çünkü liselerde normalde A, B, C, D yanında bir de E şıkkı olur. 5 şıklı olur sorular. Liselerinki de 4 şıklı, ortaokullarda 4 şıklı olarak karşımıza çıkacak. Bunun yanında 3 yanlış 1 doğruyu götürüyor bursluluk sınavında. Hocam bunu neden söylediniz? Çok mu önemli bu diyeceksiniz. Size ne kadar önemli olduğunu hemen anlatayım. Geçtiğimiz yıl bir öğrencim 5 tane boş, boş var. Yani sınavı çözmüş, 100 soruyu çözmüş, 95 soru işaretlemiş, 5 tane de boş bırakmış. Öğrencim ne yapmış çıkarken? Bunlar boş kalmasın, ben bunları 5 taneyi sallayayım. Hepsi yanlış çıktı salladığı 5 sorunun 5'i de yanlış çıktı. Ve bu öğrencim o sınavı kazanamadı. Dikkat edin buraya. Eğer ki o 5 tane sonradan salladığı soruyu boş bıraksaydı öğrencim bursluluk sınavını kazanıyordu. O yüzden 3 yanlış 1 doğruyu götürür kuralı bize bursluluk sınavını kazandırır ya da kaybettirir. Sınava geleceksiniz. 10'da saat çözmeye başladığınızda ya A kitapçığı sizin olacak ya da B kitapçığı sizin olacak. 22 Eylül'de sonuçlar açıklanacak ve ilk bursunuzu Ekim ayında alacaksınız. Devam ediyorum. Türkçe, matematik, fen ve sosyal 5, 6, 7. sınıflar.
Hepsinden 25'er soru var. Sosyalin içinde 20 sosyal, 5 tane de din kültürü sorusu var. Bununla ilgili de detaylı bir video gelecek, hiç merak etmeyin. 8. sınıflarda ise sosyal bilgiler yerine inkılap tarihi ve Atatürkçülük ile din kültürü. 20 tane inkılap tarihi, 5 tane din kültürü sorusu çıkacak. Liselere gelelim. Türkçe yerine dikkat edin, Türk Dili Edebiyatı. Matematik yerine yine matematik. Fen bilimleri yerine fizik, kimya ve biyolojiden 25 soru. Sosyal bilimler yerine tarih, coğrafya ve din kültüründen 25 soru sorulacak. Şimdi en çok düşülen hatalardan bir tanesi şu. Hocam matematik çok daha önemli bursluluk sınavında. Ben matematik çalışıyorum. Full matematik çalışıyorum. İşte bir matematik sorusu iki tane sosyal sorusuna bedelmiş. Hocam doğru mu hocam? Hayır, doğru değil sevgili öğrencilerim. Hemen göstereyim size. Türkçenin, matematiğin, fenin ve sosyalın ağırlıklı katsayı puanları aynı. Yani bu derslerin hepsinin birbiriyle aynı düzeyde eşit olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki sınavdan sonra bazı derslerin puanları daha önemli oluyor, bazılarınınki daha önemsiz oluyor ama sınava girerken hepsinin eşit katsayıya sahip olduğunu unutmayalım. Mesela 8'lerin girdiği LGS sınavında matematikle fen atıyorum sosyalden daha fazla puan getiriyor ama burada hepsinin katsayısının eşit olduğunu görelim. Bir diğer önemli hatırlatma da şu. Ya hocam ben sınava girdim, geçen sene bir öğrencim böyle söylüyor. Hocam ben sınava girdim, benim kitapçıkta İngilizce yok, şok oldum. Sevgili öğrencim, bursluluk sınavında İngilizce çıkmaz. Bana yorum yağmuru var şu anda. YouTube'dan yorum yağmuru var. Hocam ben İngilizceye çalışıyorum çalışıyorum anlamıyorum. Bursluluk sınavını kazanabilir miyim? Bursluluk sınavında İngilizce yok. İngilizceye çalışmayabilirsiniz bursluluk sınavı için. Sadece Türkçe, matematik, fen ve sosyale çalışmanız sizin için yeterli. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Türkçe, matematik, fen ve sosyal dördüne de eşit derecede çalışıyoruz. Tabii ki şimdi şöyle bir de durum var. Hocam benim sosyalim iyi, hocam benim Türkçem iyi. O zaman tabii ki matematiğin kötüyse matematiğe daha çok çalışmalısın. Hangi derste zayıfsan o derse daha çok çalışmalısın. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Her sene bursluluk sınavını kazananları matematik biraz daha çok fazla belirliyor diyebiliriz. Çünkü matematikten daha zor sorular sorulma ihtimali çok yüksek. Yine kanalımızda en çok sorulan sorulardan bir tanesi de şu. Hocam bu sene sizce sınav kolay mı olacak, zor mu olacak? Hemen onun da cevabını vereyim size. Çok net bir cevap vereceğim. Bursluluk sınavında sorular 5'e ayrılacak. Nasıl yani hocam? Bu soruların %10'u, yani 10 tane çok kolay soru çıkacak. Böyle gözünüzle kalem dahi oynatmadan bu 10 tane soruyu çözebileceksiniz. Bunun yanında yine 20 tane kolay soru çıkacak. Şu birinci ve ikinci sorulardan birçoğunu çok rahat böyle gözünüzle dahi çözebileceksiniz. Dolayısıyla 30 tane herkesin yapabileceği çok kolay sorular ve kolay sorular olacak. Bunun yanında bu 100 sorunun 40 tanesi normal olacak. Ne demek normal yani? Birazcık konuya hakim olan herkes bu sınavı yapabilir demek. Dolayısıyla 70 tane neti bu sınavda rahatlıkla yapabilirsiniz. Eğer az bir şey konulara hakimseniz, birazcık çalıştıysanız, yani Böyle dünyadan haberiniz yoksa tabii ki şu kolay soruyu bile yapamazsınız ama az bir şey çalışan 70 tanesini yapabilir. Sınavda 85 net civarı rahatlıkla kazanılabilen netler bunlar. Zaten 70 tanesini çok kolay yapabilecekseniz geriye bir 15 tane daha net arttırırsanız sınavı rahatlıkla kazanabilirsiniz. İşte burada da kazananı belirleyen zor ve çok zor sorular oluyor. Zor soru 20 tane, çok zor soru 10 tane. Şu çok zor soruları hiç yapamasanız dahi, bakın 10 tane soruyu hocam çok zor, kalem bile oynatamadım, boş bıraktım. Şu geriye kalan çok kolay, kolay, normal ve zor soruları yaparsanız bursluluk sınavına burada rahatlıkla kazanabilirsiniz. Çünkü burada 90 tane soru var. Bazen şöyle olur bursluluk sınavında. Şu normal soruların sayısı biraz azalır, zor soruların sayısı biraz artar. Bu durumda da bursluluk sınavı işte biraz zordu deriz biz. Zorluk seviyesi zor, daha çok zor bir sınavdı deriz. Ama bu sene sınavın nasıl olacak, kolay mı olacak, zor mu olacak, bununla ilgili size detaylı videolar atacağım. Hiç merak etmeyin. Takipte kalın, oynatma listemizi gün gün takip edin diyebilirim. Evet, soruların zorluk düzeyi de bu olacak. Ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? 2023 yılının en önemli konularından bir tanesi şu olacak. Bursluluk sınavında konulara hakim olan öğrenciler, yani konuları bilen öğrenciler ve bildiği konularla ilgili birazcık soru çözen öğrenciler bursluluk sınavını rahatlıkla kazanabilecek. Hem 11 il deprem ilinde hem de diğer 70 ilde bursluluk sınavını kazanmak bu sene kolaylaşacak. Deprem bölgesinde çok çok daha kolay olacak bursluluk sınavını kazanmak diyebiliriz. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. Hoşça kalın.